Yağmurlu bir pazar sabahı gribal olarak hastayım. Ama yine de orkidelerim susamış, su verme günüm. Akşamdan ıslattığım muz kabuklarını demlemiş olduğum suyla onları suluyorum. Ve emeklerimin karşılığını da alıyorum tabii ki. Bu ikili açma borusu çıkardı. Bu da öyle. Şurada bir tane daha var. Bu bir ara güneş yanığı tehlikesi geçirdi ama yine de hamarat kızım açma borularını çıkarıyor. Bunda gövde mantarı olan bir orkidem yavru verdi. Fazla saçağı olmamasına rağmen şurada bir saçak görünüyor. Ve geri yanlarında da görünmüyor. Hamaratmış. Ama şu orkidemin gençleştirmesini yapmıştım. Birçok kökü olmasına rağmen ısrarla yavru vermekten imtina ediyor. Yavru vermesi lazım da bekliyorum, öyle bakıyorum, yok. Gövdeyi çürütmüş. Her zaman istediğimiz gibi olmuyor. İsterdim ki böyle geçen sene bir tane gençleştirme yaptım. Ondan yavru aldım. Beyazdı sanırım. Yavru alınca insan mutlu oluyor. Birken iki oluyor.